Yakışan bir şiir okuması için öğretmenlerimiz temsilen değerli öğretmenimiz Abdullah Yüksel'i ve öğrencilerimiz temsilen Hasan Canlı'yı sahneye davet ediyorum.
Evladım, yavrum, çocuğum, karıncayı bile incitme. Sana bu koca dünyada haklının yanında olmak yakışır.
Rehberim, canım öğretmenim, anlıyorum kaygını, titizliğini. Bana ömrüm boyunca haklının yanında olmak yakışır.
Evladım, yavrum, çocuğum, şimdi bir damlasın, nehir olacaksın. Sana denizlere akmak yakışır.
Rehberim, canım öğretmenim, bilirim şefkatini, emeğini. Çalışacağım, sözüm olsun. Bana okyanuslara taşmak yakışır.
Evladım, yavrum, çocuğum, bayrağını sev, vatanını koru. Sana Atatürk'ün yolunda gitmek yakışır.
Rehberim, canım öğretmenim, sen öğrettin vatanı, sen öğrettin bayrağı. Bana vatanıma hayırlı bir evlat olmak yakışır.
Evladım, yavrum, çocuğum, bütün ümidimiz sendedir. Erişince çağdaş uygarlığa seni alnından öpmek yakışır.
Rehberim, canım öğretmenim, yolumu aydınlatan bir fenersin. Mesleğin kutsal, öğretmensin. Seni ellerinden öpmek yakışır.